Oturuyorum. Merhaba arkadaşlar. Gölgede, serinde, hava sıcak. Ağacın altında, karşımda havuz. Buradan bazı kahpe ve şerefsizlere iki çift laf edeceğim yine. Ne oldu? Başarabildiniz mi? Beni işle, güçle, parayla, herhangi bir güçle yıkmaya çalıştınız. Ne yaptınız? Ne yapabildiniz? Hiçbir şey yapamadınız. Ben var olduğum sürece de yapmaya çalışacaksınız ama buradan size söz veriyorum. Yine bir şey yapamayacaksınız. Elinizden geleni ardınıza koymayın. İlhami yine İlhami, aynı İlhami. Yine hayatında, yine hayatı düzeni aynı düzende. O yüzden siz kendi kahpeliğinize, şerefsizliğinize yanıp durun. Para gözlülüğünüze şerefsizler siz.